Görünmez olsaydım yapacağım ilk şey, bakalım dostlarım gerçekten dost mu, arkamdan konuşuyor mu, yanlarında gezerdim. Ondan sonra anlardık zaten kimin ne bok olduğunu.
Görünmez olsaydım yapacağım ilk şey hiç düşünmeden sokak hayvanlarına, sokaktaki hayvanlara eziyet eden, onları maskara eden, işkence eden, tecavüz edenlerin yakasına yapışmak olurdu. Ağzını burnunu kırmak isterdim onların. Başka da...
Yani bir ara hepimizin ergenlik hayali olan şeyi ben de düşündüm. Tabii. Yani erkek olarak bu bizim vatani görevimiz, bunları düşünmek. Lise zamanında keşke görünmez olup da şu kızlar tuvaletine girip 2-3 kız süzerim diye düşündük. Ha, düşünmedik desene be. Tabii düşünmedin değil mi? Anlıyorum. Siktir lan, düşünmemiş.
Gerçekten yapacağım ilk şey artık dünyadaki çocukların ağlamaması için savaşları bitirmek olurdu.
Aylin, görünmez olsaydın ilk ne yapardın?
Ne yapardım? Sevgilim nerede? Hemen yanına giderdim. Ama sevgilim yok.
Kader dostum.
Şu an şurada birçoğumuz birçok şeyleri arzulayıp hayal ediyor. Yalnız daha değişik, daha farklı bir cevap vermek isterim ben. Görünmez olabilsem, olabilsek, uyumak daha mantıklı değil mi? Görünmeden, hissedilmeden.
Görünmez olsan yapacağın şeyi görmeyecekler ki zaten. Hani niye kastınız bu kadar?
Otobüslere akbilsiz binerdim herhalde. <laughs> Allah'ım, hayalim bile fakir ya. Acıdım kendime şu an.
Sevmediğim insanları öldürürdüm ve kim vurduya giderlerdi. Çok güzel bir durum bence.
Ya şimdi fakiriz. Yalan atmaya gerek yok. Otobüse akbil basmazdım.
Ben banka soyardım.
Banka mı soyardın? O da güzel. Siz ne yapardınız?
Görünmez olsaydım yapacağım ilk şey sevmediğim kişiler, yani sevmediğim değil de hazmedemediğim kişilerin ortamına girip dedikodularını dinlemek. Olmadı birisine bir de böyle tokat atarım. Yesinler birbirlerini.
Demek görünmez. Öğretmenler odası. Kağıtlar. Bende sınav soruları var. Hey. Kimse beni niye takmadı? Lan görmüyor musunuz beni?
Sevmediğim insanların neye alerjisi varsa o alerjisi olduğu şeyi onun eşyalarının arasına koyardım ya da ne bileyim yatağına falan atardım. Düşünmedim de değil yani ama görünmez değilim. Dahiyane fikirler.
Görünmez olsaydım at çiftliğine girerdim. Bir tane at kaçırırdım, atla gezerdim.
Arkadaşlar görünmez olsaydım ben yapacağım ilk şey var ya, ben onunla işte haberleri çıktım. Bizim okulun oraya geldiler ve söylediler. Ben her zamanki şeyimi söylüyorum. Bir gün görünmez olsaydım ama. Her şeyi çalardım ve başka bir ülkeye gider tatil yapıp geri gelirdim.
Şunların şemsiyesini çarpardım.
Yaşasın kötülük.
Görünmez olsaydım yapacağım ilk şey insanları korkutmaktı.
Görünmez olsaydım yapacağım ilk şey görünmeye çalışırdım.
Görünmez olsaydım ilk yapacağım şey bir havaalanına gidip bir uçağa binmek. Ama yurt dışına çıkan bir uçağa binmek. Ardından yurt dışında bir bankaya girip o bankayı soymak isterdim. Ama tabii görünmeden çıkacağım ve orada mutlu mesut yaşardım. Ay kimle?
<laughs> Millet ne paylaştı? Kimsenin Scorp'unu izlemedim ama ben görünmez olsaydım. Fitne miyim acaba, aklımdan ilk geçen şey bu. Sevmediğim adamların evine gizlice girer. Enselerine lap diye <laughs> çakardım ya. Böyle çok güzel döverdim.